Sevgili izleyenlerimiz, İş ve Başarı Dünyası'nda sektörünün en iyilerini, uzmanlarını sizlere sunmaya devam ediyoruz. Güzel ilimiz Bursa'dan sizlere sesleniyoruz bu defa. Sizleri kısaca bir tanıyalım.
Ee, bin dokuz yüz seksen iki Bursa doğumluyum.
Hı hı.
Ee, yirmi beş seneden beri bu sektördeyiz.
Güzel.
Ee, belirli teknik eğitimlerimizi tamamladık. Ee, gerekli donanımımızı aldıktan sonra artık kendi işletmemiz üzerinden devam edelim dedik. Ee, teknolojiye en yakın ustalarız şu an için. Ee, Alman malı premium segment araçlara e, uzmanlık alanımız bu yönde.
Hı hı.
Ee, yetkili servislerden e, belirli teknik tecrübelerimize dayanarak e, daha çok müşterilerimiz bizim zaten aile konumunda.
Güzel.
E, bizim için önemli olan e, müşteri memnuniyeti birinci sınıf, e, birinci sırada. E, memnun müşteri, bir memnun giden müşteri bizim için on müşteri olarak.
on müşteri, on yüz olarak geri geliyor, değil mi?
Evet, yani memnun gönderdiğiniz müşteri sizi her yerde anlatabiliyor, arkadaş ortamında anlatabiliyor. Ee, o yüzden bizim çok e, reklama ihtiyacımız yok ama e, arkadaşlarımız bizim reklamlarımızı veya da müşterilerimiz bizim reklamlarımızı yapıyor.
Güzel.
E, bu şekilde e, devam ediyoruz.
Şimdi e, hizmetlerimizden de bahsedelim istiyorum.
Hı hı.
Siz zaten bu işin tozunu yutup ondan sonra kendi yerinizi açtınız.
Evet.
E, ne kadar süredir açıldı burası?
yirmi beş yıldan beri sektördeyiz. E, iki bin on dokuz e, Haziran on sekizden beri de e, kendi işletmemizde e, bu donanımımızla hizmet vermeye çalışıyoruz.
Güzel.
E, belirli bilgi birikimi ve donanımımızla zaten sahibiz.
Hı hı.
Bunu kendi müşterilerimizle niye paylaşmayalım dedik. Bu işletmeyi kurduk.
Hayırlı olsun tekrardan. Aslında yine de oldukça bir sürede geçmiş üstünden.
Teşekkür ediyorum. Evet.
Verdiğimiz hizmetler nedir?
Ben şöyle betimliyorum. Kaporta boya hariç geriye kalan kısım mekanik, elektrik, elektronik, yürüyen aksam, fren sistemi, yani kaporta boya haricindeki tüm donanımıyla müşterilerimize hizmet veriyoruz.
Hizmet veriyoruz. Çünkü bizler, izleyicilerimiz de hak verecektir.
Evet.
Genelde mekanik deyince dış taraf aklımıza geliyor ama şimdi röportaj öncesi de söylemiştiniz. Artık oturduğumuz koltuklarda bile bir sistem var. Siz bunlara kadar, sunrooflara kadar her şeye bakabiliyorsunuz.
Evet. Tamamen. Elektrik sisteminin gittiği her noktada bulunmak zorunda kalıyoruz.
Hı hı.
Çünkü arızalar artık malum teknoloji ilerlediği için her yerde o şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz.
Doğru. Peki sizi diğerlerinden ayıran nedir? Neden tercih edilmelisiniz?
Teknolojiye en yakın ustalar, en güncel bilgiler şu an için bizde olduğu için üst segment araçlara daha iyi hizmet verebilmiş durumdayız.
Hı hı. Hı hı.
Müşterilerimizin şikayetlerine daha hızlı cevap verip daha hızlı çözümler üretebiliyoruz. O yüzden bizi tercih edebilirler.
Güzel.